Garip olaylar da oluyor Türkiye'de. Erdoğan Bahçeli, e, yani otuz bir Mart'tan sonra Erdoğan Bahçeli gerilimi, ittifakın artık yani hani konuşun, yani tam olarak adı konmasa bile bittiğini e, görebiliyoruz. Mesela çok garip. Şimdi Memduh abiyle başlayalım. Bahçeli'nin son çıkışında şöyle bir cümlesi var. Yani il başkanlarına talimat verdiği ve il başkanlarına da hazır olun, her an bir erken seçime gidebiliriz mesajı. Bak. Şimdi bu, e, bu aslında bir taraftan Erdoğan'a mesaj gibi, ben öyle okuyorum. Yani eğer sen bu ayrılığa gidersen ben bu ülkeyi erken seçime götürürüm mesajı da veriyor olabilir. Kısaca abi ne oluyor şu anda Cumhur İttifakı'nda?
Bu sefer, bu sefer yemez. Bu sefer hayvan terli. Seçimden geçmiş bir sene milletvekillerinin milletvekili maaşıyla emekli olabilmeleri için en az iki yıl aralıksız milletvekilliği yapmaları şartı var. Ya bu insanlar, bunların içinde altı yüz kişinin yüzde altmışa çarpsanız asgari üç yüz altmış kişi zaten, hatta dört yüz kişisi ilk defa milletvekili oldu. Bu insanlara silah çekseniz bile milletvekili hakkını elde etmeden seçim kararı almazlar. Onun için hep dikkat ederseniz konuşmalarımızda seçimin, erken seçim lafı edebilmemiz için iki bin yirmi altı Mayıs ayını veriyorum. Değil mi? Ee, ve diyorum ki iki bin yirmi altı Mayıs'ından önce de en geç Şubat ayında Devlet Bahçeli hala o zamana kadar hayattaysa, ayaktaysa e, ve gücü de yerindeyse sırf Erdoğan'a son hamleyi yapabilmek için, çünkü söylüyorum bakın nihayet benim sözüme geliniyor ama bunu övmek için söylemiyorum. Ya diyorum bunlar el ele tutuşuyor sanıyoruz biz. Hayır, bunlar sürekli ellerini bileklerini kırıyorlar birbirlerine. Sürekli böyle.
Evet.
Mecburlar çünkü. Bileklerini bırakamıyorlar. El ele yürüyorlar. iki bin yirmi altı Şubat'ında büyük ihtimalle Devlet Bahçeli çıkar, erken seçim ister. O zaman erken seçime gidilebilir. iki bin yirmi altıda gidilebilir. Muhalefet partileri zaten giderler. Ona o zaman hazırdırlar. Yani olur ama şu aşamada ben Devlet Bahçeli'nin düşün meydanlara koşun erken seçim, nereye erken seçim? Yani iki bin yirmi beşin Mayıs'ında olacaksa şöyle olur. yirmi dokuz Mayıs pazara rastlıyorsa olur ya da ondan sonraki pazara rastlıyorsa Haziran'ın haftasında, ilk haftasında iki bin yirmi beşte olabilir. Ama ona da şimdiden yap, ben, ben zannetmiyorum yani Ferit, tabii bunlar hep benim kendi düşüncelerim. Yoksa ben bir bilgi sahibi değilim. Sizler daha kulağa deliksiniz. Gazetecisiniz. Sizler politikacılarla görüşüyorsunuz. Ee, Kerem ne kadar görüşüyor bilmiyorum ama Ali desen de çok politikacı tanı, tanıdığınız var. Yani en azından aktif politikacılarla çok rahat görüşebiliyorsunuz.
Ali abi, Bahçeli'den bir erken seçim sinyali, bir taraftan da Erdoğan'la arasındaki gerilim, İttifakın artık bittiği nokta konduğuna dair de haberler düşmeye başladı.
Türk siyasi hareketindeki gelişmelere bakınca Ekim'den itibaren Türkiye'de hangi siyasi gelişmeler olacak ve Erdoğan nasıl bir Türkiye hayal ediyor ve Erdoğan kendisinden sonrası için nasıl bir Türkiye bırakmak istiyor meselesine bakmak gerekiyor. Bir, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile Özgür Özel ile AK Parti Genel Merkezi'ndeki yaptığı görüşme bir. İki, bu görüşmenin ardından yirmi sekiz Şubatçıları serbest bırakması, affetmesi ki Memduh abi başka kanuni olarak, yasal olarak farklı bir boyutla bakıyor.
Tabii bir, bir sene bir sene gecikerek tahliye edildi. Evet.
Neyse ben ona isterse atmazdı abi.
Peki.
Yani çok açık atmadığı gibi bir, yani hukuku nasıl kullandığını biliyoruz Erdoğan'ın.
Peki, peki.
Ama Özgür Özel'le bir anlaşma çerçevesinde yaptığı gözüküyor. Yani bir anlamda Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde, C H P içerisindeki iktidarını güçlendirilmesine adına atılmış bir adam. Ardından bugün dokuz Haziran sonrası C H P Genel Merkezi'ni ziyaret edecek açık. Bunların hepsi yumuşama. Bakın bugün çok kritik bir olay vardı. Çok kritik. O da neydi? Bu AK Parti Genel Merkezi'nde görüşüldükten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin gölge bakanları tüm bakanlarla görüşmeye başladılar. Yani bir anlamda gölge bakanlara mevcut bakanlar briefing veriyorlar. Yani Dışişleri Bakanı da dahil olmak üzere. Bu aslında önümüzdeki süreçte nasıl bir Türkiye planlandığını da gösteriyor. Yine kritik gelişmelerden bir tanesi, bir tanesi bu ülkede Selahattin Demirtaş'a ve arkadaşlarına Kobani davası üzerinden ceza verilirken yine müzakere masasında Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın da serbest bırakılmasına yönelik ön bir anlaşma yapıldığını, zimni bir anlaşma yapıldığını düşünüyorum. Bunun yapılabilmesi için de dikkat ederseniz Özgür Özel Erdoğan görüşmesinin hemen arkasından Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. O ziyaretin de AK Parti Genel Merkezi'ndeki ziyarette planlandığını düşünenlerdenim. Ve son bir gelişmenin altını çizmek istiyorum. Devlet Bahçeli'nin bu hafta grup konuşmasında grup konuşmasında şunu bir saniye tam şeyi söyleyeceğim. Değerli milletvekili kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tahrikleri arttıran, meclisi gölgeleyen, meclisten başka hesaplar gütmeye çalışan insanlar, her türlü çabanın içinde bulunanlar dikkat etsinler ama siz hepsinden fazla dikkat ediniz. Milletvekillerine ve ülkücü tabana sesleniyor. Sabırlı olacaksınız. Öfkenizi erteleyeceksiniz. Milletinizin sahibi olacaksınız. Bakın, Milletinizin sahibi görevini de yükledi ve Türk milleti kavramı yerine Türkiye milleti kavramını kullandı. Bunu bir dili sürçtüğü için değil, yazılı metinden okuyor. Önündeki prompterdan okuyor. Bu böyle rastlantı söylenmiş bir cümle de değil. Yani kısacası Gülen'in Pensilvanya'daki kamptan kaçırılması da dahil olmak üzere ben önümüzdeki süreç içerisinde Erdoğan'ın yumuşamaya yönelik olarak tarihsel bir uzlaşmaya dönük adımlar attığını ve bununla ilgili olarak da Bahçeli'nin konuşmasına bakınca Bahçeli'nin M H P'yi hazırladığını, Erdoğan'ın zaten kendi tabanındaki hakimiyetini hepimiz biliyoruz. Özgür Özel'in de adım adım Cumhuriyet Halk Parti'yi hazırladığını görerek özellikle bugün bugün yapılan Gölge Bakanlar görüşmesi de önümüzdeki günlerde İçişleri Bakanı ile de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gölge Bakanı görüşecek. Adım adım büyük bir ittifaka doğru gidiyor Türkiye.
Öte yandan bir de bu Olcay Kılavuz konusu, onun da görevden alınması, ne diyorsun?
Olcay Kılavuz'un e, danışmanlık görevinden alınmasının nedeni Halk T V'ye verdiği röportajdan kaynaklı. Çünkü Sinan Ateş cinayetiyle ilgisi olmadığına dair bir anlamda kendini aklayan, cinayetin arkasındaki isimleri suçlayan bir açıklama yaptı Seyhan Avşar'a. E, ve ondan, hemen onun ardından görevden alındı. Bu bir. İkincisi, ikincisi e, e, ben Devlet Bahçeli'nin aksine bu mevcut e, söyle e, ittifaktan kopacağını değil, Devlet Bahçeli'nin de e, Devlet Bahçeli'nin de içerisinde olduğu, Devlet Bahçeli'nin de özellikle hem Sinan Ateş dosyasından kaynaklı hem Ayhan Bora Kaplan davasından kaynaklı olarak ikna edilerek ya da yakalanmış olarak nasıl nasıl e, okuyorsanız öyle e, ikna edilmiş olarak büyük uzlaşının bir parçası olarak devam edeceğini söylüyorum. Ve Türk milleti gibi bir kavramdan Türkiye milleti kavramına gelen bir e, Bahçeli'nin öyle ret çekebilme şansı olduğunu düşünenlerden değilim. Aksine kurulan o büyük oyunun bir parçası olarak yoluna devam edecek. Ve şunu söyleyeyim, Erdoğan kendisinden sonra oluşacak bir Türkiye'de bugünkü e, iki bin on yedi yılında kabul, kabul edilmiş e, tek kişilik hükümet sistemi, yarı başkanlık sistemi ya da Erdoğan özgü başkanlık sistemi denilen sistemi mutlaka ve mutlaka reforme edecek. Bu yeni anayasa, yeni anayasa dediği tartışmalar aslında ona yönelik, C H P ile uzlaşma ona yönelik, gölge bakanların bakanlarla görüşmesi ona yönelik, Özgür Özel'e destek vermesi ona yönelik bir adım olarak görüyorum. Bahçeli'nin de Sinan Ateş dosyasından kaynaklı olarak ikna edildiğini düşünüyorum Ferit. Bu kadar.
Hmm, anladım. Kerem peki e, aynı tabii soruyu sana da soracağım. E, ne oluyor diye Cumhur İttifakı'nda.
Başta şey, sonda söylenecek şeyi başta söyleyeyim. Eğer e, AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Milliyetçi Hareket Partisi ile yollarını ayırmazsa Türkiye ekonomik ve sosyal olarak bir çöküşüne doğru gidiyor yani. Ben bunu söylemiş olayım öncelikle. Bu bir mecburiyet aslında artık Erdoğan için. Yoksa yani bu ne ekonomik ne sosyal olarak bunu bu işbirliğini sürdürebilmenin mümkünatı yok. Bu böyle bir imkansızlık içinde dahil. Bu gerilim uzun zamandır devam ediyor. Son günlerde artarak devam etti. Devlet Bahçeli Ali Yerlikaya görüşmesi mesela bir mutabakat değil, tam aksine bir gerginlik görüşmesidir. Bunu siyaseti az buçuk okuyan, ki sizler daha tecrübelisiniz Memduh abi, Ali abi, az buçuk okuyan herkes görüyordur. Çok açık ve sarih ortadaki Ali Yerlikaya'yı Milliyetçi Hareket Partisi istemiyor. Cumhurbaşkanı da e, bu değişikliği şu an için yapmak istemiyor gibi e, bir durum var. O yüzden de Devlet Bahçeli ile görüşmesini belki de bir bakıma ikna etmesini istedi kendisi. Ama bazı AK Partili kalemler yazmaya başladı farkındaysanız. İşte her gün neden Ali Yerlikaya böyle paylaşım yapıyor? Bizim ülkemizi mafya ülkesi gibi gösteriyor. Mafyaya şu hareketi yaptık, mafyayı şöyle yakaladık böyle. Ya sen mafya memleketi yaptıysan adam ne yapsın? Yakalasın, göstermesin. Yani herhalde istenilen bu. Ama bunu yazabilmek bile AK Parti'nin içini biraz bilenler için e, bunu yazabilmenin bile bir yerlerden cesaret alınarak yazılabildiğini ben bilenlerdenim. O yüzden de öyle bir çalışma yapılıyor. Bunu göreceğiz biz bayramdan sonra. Ben hani Ekim falan demiyorum da bayramdan sonra Türkiye siyaseti tekrar ısınır. E, Sayın Cumhurbaşkanı da e, dokuz Haziran'ı işaret etti sanıyorum Cumhuriyet Halk Partisi görüşmesi için. İYİ Parti Genel Başkanı ile ilgili görüşür müsünüz Müsavat Bey'le diye sorduklarında da görüşmememiz için bir sebep yok denmiş. Diyalog kanallarının açıldığını görüyoruz. Yani bizim geldiğimiz nokta şuradan başladı bu aslında. Cumhur İttifakı'na oy verenler ve teröristler gibi bir ayrım vardı. Oradan şimdi bu ayrım azaldı ve devam ediyor. Bu makas kapandıkça da M H P ile olan gerilim artacaktır. M H P ile olan gerilimin ne kadar artacağı e, Sayın Cumhurbaşkanı'na bağlıdır. E, Devlet Bey'e bence bağlı değildir. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda ben bu süreçleri çok rahat yönetebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü en nihayetinde devletin başındaki kişi odur. Evet, a, e, hukukta, bürokraside Milliyetçi Hareket Partili bürokratları olsa da devletin başındaki kişi Tayyip Erdoğan'dır. Bütün bunları yönetebilir ama yani bu işbirliğinin iki tarafı da hem ülkeye zarar verdiğini hem Cumhur İttifakı'na zarar verdiğini düşünüyorum. Sürdürülemez görüyorum.